Selam YouTube.
Selam YouTube. Nedir bu Yalçın?
<laughs> Tek başına YouTube için çırpınan adam.
YouTube için harbiden götünü yırtan adam, anlamadım.
Yalçın bir daha anlatırsan.
Kusura bakma Önder abi, çalışıyorum.
Bir daha <laughs> anlatırsan Yalçın nedir bu?
Evet Yalçın, giriş yapmak ister misin?
Önder abi hide photo de.
Sunum yap.
Hide photo diyoruz abi.
Tamam.
Show photo diyoruz. Show photo diyoruz. Buradan topçular bulmaya çalışıyoruz.
Hay.
Aynen.
Show photo.
Serdar
Topçuyu bul.
Sefa Kalya.
Dursun.
Memo topçu tahmin et.
Oğlum bu
Benzemiyor mu? Benzemiyor mu?
Ne?
Kim dedi?
Amına koyayım, harbi aynısı.
Kim?
Çok benziyor oğlum.
kim dedi ki?
Çok benziyor. Sefa Kalya'ya benzemiyor mu rahmetli?
Allah rahmet eylesin. Tanımıyorum.
Ben de tanımıyorum.
Peki nasıl tanımıyorsunuz Sefa Kalya'yı ya?
Şafak Ali'yi nasıl tanımazsınız oğlum?
İlk kez duydum abi.
Şimdi bir dakika.
Vallahi ilk kez duydum.
<laughs> Ömer'e bak. Ömer.
Lig belli mi?
Aynen ben de onu diyorum.
Türkiye abi.
Türkiye mi abi sen?
Türkiye.
Türkiye'dir, Türkiye'dir.
Türkiye.
Bana İlhan Parlak gibi geliyor ya.
Safuri. Niye çıkmadı lan?
Oğlum iyi.
Chatten bakıp hemen yazma ya.
Ya
Mantıklı geldi.
Ya.
oho Önder abi biz burada düşüneceğiz ama sen
Mantıklı geldi.
Ramzi yaz, Ramzi.
Safuri yok mu?
Chat'i kapatın harbi.
Nasıl yazılıyor bunun adı?
Chat'i kapatın abi ben.
Ramzi yaz abi, Ramzi.
Yaz bir BK yaz bakayım, BK yaz.
BK ile alakası yok lan bunun.
Abi. Vallahi chat'e bakmayın. Tek monitörüm bak. Oynayalım.
Tamam, chat'e bakmıyoruz.
tamam ben de bak. Ben de bakmıyorum.
Tamam, defans değil.
Bu adam harbi Safur galiba.
Harbi Safuri değil bu.
Oğlum Safuri'ye moral olsun diye mi Safuri
Aa.
Oğlum Safuri yok
koydular? Ne alaka
Belki bu şeye
ki
bu?
benziyor.
oyunda.
Abi Ali Kaan Güneren yazar mısın?
Remzi abi, Hamza değil. Remzi.
Ali Kaan Güneren.
Hamza'dır abi. Ramzi, Ramzi.
Ali Kaan Güneren.
Siktir git sen de.
Ya
Ramzi öyle Ramzi
Z ile
Önder abi
değil ya.
yazılıyor. Z yap.
Ramsey yazıyor ya.
Oğlum.
Yok tamam.
Ali Kaan Güneren bu ya.
Allah Allah.
Öyle bir adam vardı ya.
Önder abi bir şey soracağım.
Var evet. Ankara Gücü'nde.
Türk, harbi Türk denelim. Bir tane Türk denelim. Ben Serdar Dursun'a benzettim ilk.
Serdar Dursun değil bu.
Bir tane Türk yazalım ki bilgileri toplayalım.
Serdar Dursun olamaz zaten. Şey.
Salonun
Aa Önder abi buldum buldum. Burabya Burabya. Vallahi Burabya.
Aa, mantıklı.
Konyaspor'a şeye geldi.
ne alaka ya?
Allah çarpsın Burabya.
Allah! Allah!
Allah.
Ne yaptın Önder abi?
Ne oluyor lan?
Ne yaptın abi?
Ne yaptım lan? Niye kayboldu?
Ne oluyor oğlum?
Ne oldu oğlum? Yayında nasıl gözüküyor şu an?
Eyvah eyvah.
Ya.
Simsiyah gözüküyor simsiyah.
Elektrikler gitti.
Ne oluyor lan?
Niye böyle bir şey oldu?
Amına tam bulmuştum ya.
Ya Burabya değil ya.
Şu an senin monitörün komple mi gitti Önder abi?
Bak.
Vallahi Burabya.
Yo. Burada geçmişe nasıl gidiyorum?
Chat'e bakma Yalçın.
Bizim yayın gitti ama o ne olacak?
Halledeceğim.
Oğlum chat şeyde gitti. Twitch yayında gitti. Deli
Ha tamam
Yalçın.
misin sen?
süper. Dur dur hallediyorum.
Sefa Kalya amına koyayım, Cem Gölbaşı geldi. Sikeceğim.
Chat'e bakma Yalçın.
Sefa Kalya söylesene nasıl Beşiktaş'ı kovaladın
Kim yapalım diyorduk?
Oğlum bakmıyorum Burabya değil mi abi?
kardeşlerim be.
Burabya. Aa, Bujema yap.
Bizde hala yayın.
Aa, Fransız'ı tutturdum lan.
Bizde hala yok abi. Önder abi bizde yok bizde.
Hala yayın yok abi bizde.
Ha, sizin yayını halledeyim.
Önder abi zaten chatle oynuyor oğlum, bizi boş ver. <laughs>
Burabya'yı yanlışlıkla Bujema'yı seçtim Burabya yerine ama Fransız'ı tutturduk.
Yaş da 26. Burak Bey 26 yaşında değil.
Burabya Burabya Fransız değil yanlış
Geçiniz bunu Yalçıncım.
Orta saha, bak orta saha değil, defans değil.
evet.
Kaleci olabilir,
Fransız mı?
Aa.
forvet olabilir.
Fransız
Tamam ben
Kim var lan Fransız?
forvet kim var lan ligde?
chatten gördüm.
Kaleci bu.
Söyleyeyim mi?
Kaleci bu.
Chatten.
Söyleme.
Evet, chat'e
Söyleme söyleme söyleme.
Hayır söyleme.
bakma ama ya.
Söyleme.
Tamam kapayacağım bundan sonra, şu an gördüm.
Kaleci. Kaleci bence bu ya.
Fransız kaleci yok oğlum ligde.
Aa, ben de gördüm lan.
Konyalı vardı.
Ya tamam yaz Önder abi hepimiz gördük zaten ya. Rol yapıyor herkes.
Konyalı.
Ben görmedim oğlum, tek monitörüm ya.
<laughs>
Vallahi ben
Rol yap.
Oğlum görmedik ya.
şimdi baktım siz söylediniz diye.
Öyle böyle duruyor amına koyayım. <laughs>
Tamam siz gördüyseniz yazın onu.
Yaz abi yaz ya.
Oğlum burada chat çünkü ya.
Yaz. Hepiniz gördünüz ya.
İftiranda bol. Şimdi ben de baktım siz söyleyince.
Abi tam Fransız kalecektim Konya'nın zaten tamam.
Bernardoni. Güzel tahmin.
Bu adam kel şu an bu arada. Kapattım chat'i.
Vallahi chat'e bakmadım. Chat'e baktıysam piçim beyler.
Allah çarpsın kapattım.
Benim
Ama Burabi'ye benzemiyor mu?
Chat'i kapatın abi.
ben de kapattım chat'i.
Böyle duracağım. Chat burada beyler benim şu anda.
Şimdi yine show photo. Şunu geriye mi alacağım?
Evet. Aldın abi. Şov foto'da.
Yok aldın aldın. Şov topladı.
Aldım mı?
Mert Hakan
Oo.
Kevin De Bruyne.
değil. Mert Hakan Kevin De Bruyne'nin bir tane fotoğrafı var ya. O bu.
Serdar Aziz, Serdar Aziz.
Hayır değil.
Değil bu.
Dur bakayım.
Çok zayıf ya.
Szymański.
Benziyor lan bence.
Szymański.
Önder abi Morutan yazsana, Morutan.
Yok değil.
Asla alakası yok bence.
Önder abi fotoya yaklaşabiliyor mu?
Türk yazalım bence. Bir tane Türk yazalım.
Fotoyu bil. Aha.
Livakovic.
Serdar Aziz.
Livakovic'e benziyor.
Büyük ben Serdar Aziz sanki.
Livakovic olabilir harbiden de.
Livakovic Önder abi yaz Livakovic.
Bir tane Türk atalım, Türk.
Ama çok kötü tam ya. Serdar Aziz yaz.
Serdar Aziz atalım.
Ha.
Hem Fener mi diye de bakarız. Değil.
Eyvah eyvallah.
Hiçbir tane bilgi tutturamadık.
30 yaşından küçük.
Van Drongelen.
Yok.
Yok Kelo.
Defans değil.
Horse. Horse yazsana abi Horse.
Holse mantıklı.
Aa, Holse olabilir evet.
Lan niye çıkmıyor bunlar?
Aa, yok.
Nasıl yazılıyor bu?
Oğlum niye çıkmıyor?
Carlos mu?
Doğru böyle yazılıyor çıkmıyor.
Nasıl
Holse yok.
Böyle böyle çıkmıyor.
Demek ki almamışlar.
Oyun bozuk hocam.
Barış Alper. Türk değil.
Yok Türk değil.
Barış Alper'in bu kadar saçı da yok zaten.
Oğlum bu adam sarışın.
Oo.
Hader Conay diyeceğim de. Ne diyorsunuz?
Yok.
O da defans oğlum.
Kader Conay da defans diye geçer.
Defans değil.
Hajradinovic.
Defans değil. Orta saha deneyelim abi.
Olabilir Hajradinovic ama
Hajradinovic deneyelim mi?
Dene.
Hajradinovic 33 yaşından küçük mü?
Evet.
Küçüktür.
Küçüktür.
Küçük küçük.
33 çok oğlum.
Orta saha da değil. 30 yaşından da küçük.
10 numaradan düşük. Bu tamam forma
9 numara forvet.
4-4
numarası düşük.
9
Forvet mi?
7 kanat kanat kanat.
numara forvet.
Muhtemelen 9 ya bu.
Bu şey. Şey bu şey. Forvet
Erence olabilir mi?
Dadaşov.
söylesene bana Berke.
Yok.
Berke bir 9 numara forvet söylesene bana.
Dadaşov olur mu?
Dadaşov olmaz.
Dadaşov bu kadar sarı değil ya.
Değil.
Dadaşov daha kumral, esmere yakın.
Uydurdum abi biraz.
Çikaleşi olabilir mi diyeceğim o da değil.
Biraz daha zero olsun.
9 numara.
Forvet, forvet, forvet.
Chat'i salaktan açarız amına koyayım.
Zekiri 7 numara. <laughs> Zekiri olabilir mi? Zekiri Bosnalı mı?
Zekiri forvet diye mi geçer?
Ya Zekeri deme bana ya.
Zekiri o.
Aa Gayiç. Gayiç. Gayiç olur mu abi? Gayiç.
Olur gayet olur.
Olabilir.
Olabilir. Gayiç 9 numara mı?
Evet.
Muhtemelen.
Eyvallah.
Eyvah.
Forvet.
Ama forvetmiş.
Forvet 9 numara.
9 numaraymış.
Forvet 9 numara forvet. Ben dedim 9 numara forvet diye.
Buksa Buksa Buksa.
Aa, Buksa.
Doğru.
Buksa.
Doğru.
Değil.
Doğru doğru.
Doğru Buksa. Helal Memo.
Aha. Aa.
Aa,
Oha.
Polonyalı mı?
Polonyalı.
Aa Piatek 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 Piatek.
Piatek, Piatek.
Aa, Piatek.
Oha kolaymış lan.
Nasıl kolay oğlum ya? Bu tipten dünyada bir milyon tane insan var.
Hayır oğlum Piatek meşhur yani.
Avsem.
Hop, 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 hop.
Yapalım mı bir tane daha?
Devam devam.
Yap yap abi. 10 dakika onun Önder abi çok geçtin.
Ne oldu lan?
Bir daha bas abi sola.
Ola.
Show Poto.
Show foto.
İrfan Can Eğribayat.
Serdar Gürler.
Ali Kaan Güner'e.
Eğri Bayat'a da benziyor lan.
Aktı Ali Kaan Güner'e.
Bu çok tanıdık biri lan.
<laughs>
Serdar Gürler ya.
Önder abi Eğri Bayat değil mi? Eğri Bayat değil mi ya?
Muçi.
Eğri Bayat'a da benziyor. Eğri Bayat yazalım ya.
Yok Serdar Gürler bu.
Delali.
Muçi.
Abi kaleci yazmayın ya.
Türk.
Aha Türk.
Abi Serdar Gürler yazar mısın ya?
Ha, 25 yaşından küçük belki.
Oğlum ne alakası var Serdar Gürler'le deli?
Hayır hayır, 25 yaşından küçük ya.
Tamam doğru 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 sıçtık.
Hayır abi, hayır hayır, basma, 25 yaşından küçük diyor.
Oğuz Aydın olabilir. Ömer Faruk Beyaz olabilir mi?
Aa, vallahi buldum buldum buldum. Buldum. Bir dakika.
Olabilir.
İsmi aklıma gelmiyor ama. Bir dakika buldum.
Oğlum bu tip çok tanıdık geliyor
Cemali, Cemali.
Bulmadım ben de buldum.
bana ya.
Cemali Sertel.
Yok.
Ali Sertel mi?
Ben Ömer Faruk Beyaz diyorum ya.
Kim bu lan? Oğlum Başakşehirli adam
Defans da değil.
Oha 24'ten de küçük.
yazmadık mı?
Ömer Faruk Beyaz'ın forma numarası
Önder abi Ömer Faruk, Ömer Faruk. Ömer Faruk. 7.
Hayır ya.
Al buyur.
Forvet.
yok yok.
Oha 20'den de düşük. Yaşı.
Abi bu tipi biliyorum ya. Ben bunu sosyallikte almıştım.
Genç
Aa
Bir dakika.
forvet.
O zaman forvet.
Yasin Özcan, Yasin Özcan.
Emre Gökay. Önder abi Emre Gökay bu.
Hayır.
Emre Gökay. Allah çarpsın Emre Gökay bu.
Heh! Lan ben de diyorum nereden tanıyorum bu çocuğu ya?
Forvet yazın. Forvet yazın. Forvet.
Benim FM adamım ya.
Forvet yazın.
Oha nereden bildiniz oğlum onu?
Yuu.
Oğlum şu
Bu kim
Şeyde
suratı ben o
oğlum?
FM'deki fotoğrafı bu.
kadar çok gördüm ki FM'de.
Çüş. Bunu ilk kez gördüm.
Yuu.
Vallahi bunu ilk kez gördüm.
Ben de ilk kez gördüm.
Kim bu?
FM ben ne günlerde. <laughs>
Bas abi bas.
Aha.
Oy.
Enner Valencia.
Balotelli.
Balotelli de olabilir.
Net Balotelli.
Moral. Marcao.
Oğlum Valencia yok ki.
Omar Colley.
Olabilir bu arada.
Balotelli yaz bakayım Önder abi. Balotelli ya bu.
Yok Balotelli değil ya.
Balotelli değil ya.
Ndiaye bence.
Balotelli bu. Balotelli harbi Balotelli.
Oley.
Koley olabilir.
Balotelli harbi Balotelli.
Of Koley kesin Koley.
Ulan.
Önder abi nokta atışı yaptın he.
Oy.
Harbiden Koley deyince canlandım.
Berke ben söyledim. Sesim geliyor mu Berke?
Duymadım hemen özür dilerim.
Berke.
Önder abi söyledi oğlum.
<laughs>
Sen nerede söyledin?
YouTube'daki kardeşim. Ben söylediysem chat'e yazar mısın? Nasıl Yalçın?
Süper süper.
<laughs>
Ya da kimin yazdığını yazdı.
Kim lan Caner Erkin.
Luan Perez.
Joan Perez mi?
Ne alakalı?
Mert Hakan lan.
Alakası yok.
Yok, Mert Hakan saçlar bu kadar uzun değil.
Recep Niyaz Süper Lig'de mi? Recep Niyaz Eyüpspor hayır.
Hayır.
Bu Türk ya, bu Türk.
Oğlum acayip Recep Niyaz'a benziyor harbiden.
Bence Luan Perez.
Türk bu Türk.
Luan Perez oynuyor mu lan?
Bence yabancı bu.
Oğlum Luan Perez Süper Lig'de değil
Bence bu
Yabancı bu yabancı.
ya.
Ben tanıyorum da ismini bilemedim.
Hangi ligde Berke?
Oğulcan Adın kim bu? Ne yap?
Tarif etsene bir.
Yabancı değildir oğlum Türktür.
Tanıyormuş ya.
Nereden çıktı yabancı?
Memo tanıyorsun ya, bir tarif et bakayım.
Önder abi Luan Perez yazar mısın?
Luan Perez'e de benziyor bu arada. Doğru söylüyor.
Joan Perez'i nereden uydurdun ya?
Doğru söylüyor, doğru söylüyor.
Oğlum bu adam Emrah Başsan olabilir mi? Emrah Başsan bu.
Aa 29'dan büyük bak.
Vallahi Emrah Başsan bu.
Ya olamaz.
Doğru diyor Berke, doğru diyor evet.
Önder abi Emrah Başsan yaz yaz yaz.
Emrah Başsan bu kadar sarı mı ya?
Sallıyor. Sallıyor.
Evet abi evet.
Sarı değil ki zaten.
Sarı oğlum bu.
Sallıyor, sallıyor ya.
Siktir ya.
Bak forveti bildi.
31'den de büyük.
Emre Belözoğlu'na benziyor lan şu an.
Kim lan forvet? Forvet kim var? Forvetleri aklına getir Berke, bir şeyler yap.
Gayic.
Bu Gayiç değil değil mi?
Yok.
Onu diyecektim ben de.
Hayır değil.
Yok abi yok.
Yok yok Gayiç.
Aa şey mi bu?
Uzun surat.
Aa Türk değil ya.
Türk değil mi?
Değil.
Kasımpaşa'nın forveti kimdi ya? O değil.
Önder abi Dadaşov bu sefer olabilir mi? Dadaşov kaç yaşında?
Siyahi olma.
31 yaştan büyükmüş bu arada.
O Dadaşo değil.
Yaşlı biri arıyoruz.
Dadaşo değil.
Yaşlı yabancı forvet kim var?
Yaşlı mı?
Çikaleş olabilir mi ya?
Draguş, Draguş.
Hayır. Hayır.
O da genç ya.
Aa, Draguş olabilir lan.
Draguş
O da
Draguş'a benzemiyor mu?
genç abi.
genç, o da genç.
Abi Draguş genç.
Genç genç ya, genç ya Draguş.
Abi Draguş yakışıklı adam ya. Saçlara bak iyice birbirine girdi kafa.
<laughs>
Antep'te değil, Sivas'ta değil, Fener'de değil.
Doğru.
Antep, Sivas, Fener. Adana Demir'de forveti kim abi?
Balotelli.
Adana Demir forveti Balotelli evet. Çikaleşi olabilir mi diyeceğim de o da ona da benzemiyor.
Lanzini.
Öyle oğlum ya.
Lanzini.
Lanzini kim lan?
Lanzini mi? Yok şey amına koyayım.
Yani ne alaka ama.
Paqueta.
<laughs> Neydi belki o?
Deneyim mi Sokol'u?
Bence
Dene dene.
Dene abi.
kesin değil. Kesin değil.
Abi imkansız.
Oha, Konya.
Konya.
Kim lan? Konya'da kim var?
Aa şey var ya şey.
32 yaşında.
Ahmet Aslan mıydı?
Anderson, Nelson Oliveira. Aynen Nelson Oliveira.
Aa doğru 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 doğru.
Bu adam ne alakada bir adam yani.
Ulan bu adam Braga'da oynuyor. Oha.
Baksana oğlum.
Çok
Oğlum yaşlı durmuyor ki bu.
İlker Karakaş amına koyayım.
sarı gibi duruyordu lan şeyde, fluyken.
Oğlum ben Berke kimi demeye çalıştım ben Lanzini.
Yok yok.
Abi ya şey gibi duruyordu. Top sakalı varmış gibi.
Bilmiyorum ki.
Lazanya, lazanya, lazanya.
Lazanyayı demeye çalıştı Karagümrük'teki enayi.
<chuckles>
Lazanya mı? Of canım çekti ya.
Hadi son bir tane.
Hadi bakalım. Kolay gelir şimdi son diye.
Aferin.
Kim lan?
Kaç dakika oldu? Kilama.
Kilema son.
Aha tek attı abi.
Harbi, harbi kilama ya.
Tek attı abi.
Oğlum kilema daha siyah bundan.
Yok lan Kilama siyahi.
Tamam burası ya.
Niye çıkmıyor?
Alex Teixeira derim ben buna mesela.
İyile abi iyile.
Attila Zalai'ye de benziyor. Bir de Kilama tek attı diyorlar kafayı yiyeceğim.
Defans değilmiş belki onu öğren.
Mert Günok.
Bence bu adam çok az saçı var bunun.
Mert Günok. Mert Günok. Mert Günok olamaz mı?
Oğlum bu adamın kafada Sercan Yıldırım gibi ufacık saçı var
Olamayın,
Evet evet.
lan.
olamayın, olamayın.
Şey değil mi? Kerim Frei ligde mi hala?
Olamayın mı?
Evet.
Hayır. Hayır ya.
Hayır alt ligde Kerem Frey alt
Kerim Frei bu.
Hayır hayır abi.
ligde. Kerem Frey alt ligde.
Ah be.
Bu Olamayın, olamayın.
Evet alt.
Evet diyor. Neye evet diyor oğlum bu adam ya?
Ben evet.
Bir dakika bir dakika. Belki ben bulacağım sen sakin ol. Lusamba yazar mısın abi?
Olavoyun mu? Kim?
Lusamba olur mu?
Oğlum o kadar siyah değil bu.
O.
Ne Lusambası ya?
Önder abi Mert Günok bu.
Tamam Diaby.
Mert Günok.
Önder abi kışkırtma çekiyor sana sinirlenme.
Ya bir görsel, bir dakika. Bir görsel görüyoruz. Bir göz bunu Mert Günok olarak görüyor. Bir göz bunu Lusamba olarak görüyor. Bu mümkün mü ya?
Abi Olamayın, olamayın.
Sana oyun oynuyor Önder abi. Sana oyun oynuyor.
Önder abi bulacağım bir dakika.
Olamayın.
Monteiro.
Önder abi bu adam hayvan gibi Mert Günok ya.
Önder abi sakinliğini koru. Sana oyun oynuyor.
Önder abi, Önder abi.
Gözlerinin mavisini görüyorum ya.
Günok.
Ya ne Mert Günok abi, bunun oyunlarına gelme ya.
Ya Mert Günok diyor. Adam siyah diyor. Mert Günok diyor ya.
Abi.
Figueiredo, Figueiredo, Figueiredo.
Ha Figueiredo de bana.
Ya bu adam siyah olabilir mi? Ekrana baksana ya.
Abi Boa Morte yazar mısın?
Figueiredo mantıklı.
Abi Draguş vakti, Draguş vakti.
Hangi mevki lan bu? Aşağı insene Önder abi.
Oğlum Draguş diyor deli mi bu ya?
Orta saha mı kaldı?
Orta saha.
Hayır, orta saha kaldı. Hala Yalçın diyor ki.
Kaleci de olabilir.
Hala
Kaleci girdik.
Olamayın dedim işte, Olamayın.
Yalçın siyah diyor.
Oğlum bu Rick Karsdorp lan.
Benzemiyor mu?
Hiç
Yok.
Aa oğlum bu beyaz lan bu.
Karsdorp'u da tanıdı be.
Harbiden beyaz Berke. Bir şey diyeceğim.
Önder abi evet.
<laughs>
Aa.
Hangi mevkiler kaldı abi?
Oğlum bu adam kel bu adam. Kel beyler. Kel bu adam.
Önder abi hangi mevkilerimiz kaldı? Forvet.
Orta saha, orta sahada.
Tamam.
Orta saha arıyoruz.
Bulurum abi bir dakika.
Önder abi Maxim olabilir mi? Maxim olamaz değil mi?
Şey neydi?
Aa, olabilir lan.
Kafayı yiyeceğim.
Kasımpaşa'nın sağ bek.
Adam kel gözler görmüyor ya.
Wink. Wink olabilir mi bu? Claudio Wink.
Oğlum
Abi defans da olmuyor ki.
Önder abi onun püskül
Orta saha lazım.
Visca mı lan bu?
gibi saçları var Önder abi.
Abi Visca olabilir mi bu?
Yok, Visca değil.
Önder abi defans yazamıyoruz ki.
Evet, defans değil, doğru.
Kaç yaşı var abi? Yaş kaç? 27.
Evet yaş arasına bakalım.
Yaş
Abi ben sana diyeyim bu
30.
35'ten küçük, 27'den büyük.
Visca. Şu an mavi gözleri var gibi geliyor bana, bir şey diyeyim mi size?
Abi hiçbir yok.
Mavi gözleri var, Visca'yı anımsatıyor bana.
Ben o yüzden Mert Günok dedim ya. Ciddi o yüzden Mert Günok dedim.
Bak ben ne görüyorum biliyor musunuz?
Kim bu ya?
Gördüğümü söyleyeyim. Kafasında hafif bir saç var.
Ben
Çok hafif.
Ben
Tamam bir tane tahminde bulun.
birebir Kerim Frei görüyorum şu anda.
şu an Visca olduğuna emin oldum.
Ben de şu an Kerim Frei var abi.
Berke bana bir topçu ismi söyle topçu.
Neyse.
Aa.
Yaz abi.
Eyserik.
Aa, çok mantıklı lan Eyserik. Nasıl yazılıyor bu?
Eyserik mantıklı lan.
Değil oğlum, Eyser için saçı yok.
Valentin.
O da oyunda yok.
Rozier yaz abi.
Rozier var ya.
<chuckles> Abi Viski yaz. Yalçın'ın içinde kalmasın.
Oğlum Visca değil bu ya.
Aa, tight olabilir mi abi, tight?
Aa bak o olabilir.
<chuckles> Tight. Hangi tight?
Niye çıkmıyor?
<laughs>
Florian.
Lan Ronnie senin o baktın başka kızlarla.
Florian tight.
<chuckles>
<laughs>
Florian Tait de yok oyunda.
Abi.
Ne saçma oyun ya.
Abi.
Abi bence Visca.
Florian Losa olabilir mi?
Yok o çok genç.
Ben de hiçbir...
Önder abi, Önder abi Visca'yı deneyelim mi?
Pelkas yaz bakayım Önder abi Pelkas.
Pelkas burada değil abi. Ne Pelkas'ı? Aa.
Pelkas var.
Pelkas değil bence de değil.
Oğlum.
Aa Pelkas olabilir lan.
Pelkas burada değil diyor adam, kafayı yiyeceğim.
Önder abi 30'dan büyük.
Pelkas bir gol iki asist yaptı.
Vallahi Visca bu. Önder abi Visca bu.
Oğlum ne Visca'sı
Lan değil bir şey falan sus ya.
<laughs>
ya?
Kapa çeneni ya.
Tamam beni kalbimi kırmaya. Tamam denemeyin beni kalbimi kırmaya.
Tamam hadi seni kıracağım ama.
Neden?
Ağlayacağım ya.
Al.
Forvet Visca zaten.
Forvet.
Lan bir tane tutturur adam ya.
Oğlum gittikçe netleşiyor.
Önder abi bir elimizdekilere bakalım.
Kim bu ya?
Elimizdekilere Önder abi.
Ah be.
Kevin Varga da değil belli, ben size söyleyeyim. Kevin Varga da değil bu.
34'ten küçükmüş abi.
Lazanya, lazanya.
Orta saha. Önder abi bir dakika dur.
Hatay'da zaten Kevin Varga.
34-30 yaş arası.
Hı hı.
Orta saha.
Numara 7'den küçük. Numara 7'den
Hı hı.
Evet.
küçük.
Numara 7'den küçük.
Oğlum Figueiredo denemişiz. Pelkas'ı yazdık ya. Hakkımız gitti.
Oğlum herif harbi Reyman Aylan beyler.
İki hakkımız var.
Ama santrafor değil oğlum olacak.
Hayır hayır. Forvet.
Lazanya.
Bakma çete diyorsunuz. Hepsini söyledim zaten. Hiçbiri yalan. Hepsi yanlış ya.
Bakma bakma.
Lazanya.
Kim var oğlum orta sahaya? Bütün abi takımları tek tek düşünelim.
Oğlum Lazanya santrafor.
Rize'den biri olabilir mi?
Rize'den.
Takım ne yazdık? Biz takım ne yazdık abi Önder abi? Biraz kaydırır mısın?
Takım Trabzon,
Shelby.
30 yaşı üstü.
Başakşehir, Başakşehir, Beşiktaş, Hatay.
Önder abi saçlı bir Shelby var orada. 6 numara giyiyor Shelby bir de.
Tamam. Rize'yi geç.
Abi son iki hakkımız.
Önder abi Van de Streek.
Harbi bulamayacağız bunu.
Kaç numara giyiyor?
Van de Streek daha sarı bundan ya bence.
22 numara. Bir de 22 numara giyiyor.
Evet evet.
Ah!
Hı.
Kim?
Yok o olmaz benden.
Larsson.
Aa,
Larsson olur mu?
Aa Larsson.
Siktir git. Abi Larsson falan değil.
o da sarı oğlum.
O adam koca kafa ya.
Larsson numara.
Şey Saric, Saric. Antalya'daki Saric.
O da olmaz. Numarası kurtarmıyor.
Aa, Saric mantıklı.
Sarıç Boşnak, Sarıç Boşnak.
Numarası 8. Hayır,
Aa, yapma.
Allah kahretsin ya.
Şarı 8 numara.
7 numaradan küçük mü olacak Rooney?
Evet 8 numara var doğru.
Evet.
Marcus Rohden.
Aa.
Yaz abi.
Olabilir.
Önder abi numarası 7'den
Olabilir mi?
Bir dakika.
Olabilir, olabilir.
yok.
Rohten 5 ya da 6 giyiyor.
Karagümrük'ten adam açtık mı? Karagümrük'ten adam açtık mı?
5 ya da 6 giyiyordu Rohten.
Açmadık.
Bir dakika. İn abi, Karagümrük'ten adam açtık mı?
Rooney açmadık.
Yok yok, açmadık.
Açmadık.
Bence bu değil.
Orta saha bak bir de evet bu. Allah.
Numara
Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Oğlum adamın suratı.
6'dan da küçük.
<laughs> Adamın suratı kabak gibi ortada beyler, size söyleyeyim asla bulamıyoruz.
Abi bu kim ya?
Abi 5 numara giyen bir adam bence 5.
Aa ben bu doğru Erwin Kermitel Vukovic galiba bu.
Kim?
Kocaelispor'a geldi.
Kovic kim lan?
Oğlum ne
Vukovic.
O stoper değil miydi oğlum?
alaka?
Vukovic stoper.
Belki olmayabilir bile. Baksana Vukovic yaz bakayım.
Hayır abi bir hakkımız kaldı.
Zagreb'de aynı.
Yapma yapma.
Bu. Bence bu.
Bu ya bu evet evet. Bu.
Ben tanımıyormuşum bu adamı.
Doğru diyor doğru.
Bunu tanıyan ben de tanımıyordum.
Abi.
Kocaeli'ye geldiğinde Kocaeli'de oynamış, oynuyormuş diye gördüm.
Oha oğlum nereden bileceğiz ya? Kim bu lan?
Asla tanımıyormuşum bu adamı.
Bak ya.
Son bir tane daha atalım Önder abi.
Hadi bir tane <laughs> çok istedin Yalçın.
Süre tamamlansın. Süre tamamlansın.
Kerem Demirbay.
Ömer Bayram.
Ömer Bayram. Direkt Ömer Bayram var karşımda.
Alt ligde kardeşim.
Dur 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 ben bunu tanıyacağım.
Loşay. Loşay, Loşay, Loşay.
Alt ligde zaten ya Ömer Bayram.
Oğlum bu adam.
Borja Sainz.
Oğlum ben bu adamı vallahi biliyorum bekle ya.
Loşay. Loşay olabilir mi abi?
Borja Sainz.
Berkan Kutlu'ya da benziyor biraz da.
Yap Önder abi, yazdığını yap.
Ya Jorge Sainz Norwich'liydi de ya.
Yazdığını yap abi.
Ya oğlum eski bu eski.
Hayır oğlum geçen sezon başı
Önder abi bak bak yaptığını yaz.
Görkem Sağlam yazsana Önder abi. Görkem Sağlam yazar mısın? Çok benziyor Görkem Sağlam'a.
Berke gene tek attı kafayı.
Olabilir Berke doğru diyor evet. Bence de o.
Bitirdi tek. Bir oyun zevkimiz var belki.
Helal lan Berke.
Tamam Berke ya yapmayalım ya.
Oha.
Yapmayalım. Zevkimiz var. Bir tane zevk.
Tamam bir tane daha yapmayalım Önder abi yaparsak iyi olur ama.
Oğlum. Oğlum yemin ediyorum bak böyle durdum düşündüm ben bu fotoğrafı tanıyorum diye.
Berke.
<laughs>
Berke
Önder abi bir tane daha bas.
Bir tane daha abi ya.
ulan çok iyi bildin ha Berke.
Zevkimizi aldı bizim elimizden.
Son son abi bir tane son.
Süper
İstiyor musun yine?
Rombiz
Hadi lanet
bildin Berke.
götü yandı.
olsun yeter.
Az kalsın sert bir küfür ediyordum. Banlanacak.
Aa Rıdvan
Uzun
Aa bu şey.
Yılmaz.
surat kim bu?
Rıdvan Yılmaz.
Bu Claudio Wink.
Oğlum bu çıktı.
Abi Claudio Wink yok toparlak uzun saçlı.
Abi bekle abi. <chuckles> Rıdvan Yılmaz.
Allah Allah.
Hader Conay da mantıklı lan. Hader Conay.
Değil.
Bir tane Beşiktaş'ta Berke Özer, Berke Özer değil. Belki uzun
Defans
Aha.
mu diye bir tane uzun topçu vardı.
29 yaşında.
Defans. Aa Claudio Wink işte defans.
Aa.
Yaz bakayım Önder abi Claudio Wink.
Adacanay Kosovalıymış.
Götün gene gideceğim mi?
Götün gene gidiyor Berke.
Yok yok.
Peki.
29 yaşında defans mı? Önder abi numaraya baksana.
29 yaşında yapalım.
94'ten küçük, 2'den büyük kesin budur.
Mujakic falan olabilir mi bu ya?
<laughs>
Herhangi bir numara Yalçın.
Şeyde bir sürü saçma sapan adam var.
<chuckles> Rıdvan Yılmaz.
Kim bu ya?
Ömer Faruk Beyazıt'a benziyor bu arada.
Carlos Hoyer olabilir mi? Carlos Hoyer olabilir mi?
29 yaşında kim var ya?
Kaan Ayhan.
Carlos Soyer'e de benzemiyor.
Kaan Ayhan, Kaan Ayhan, Kaan Ayhan bu.
Kaan Ayhan olabilir mi? Kaan Ayhan. Evet Kaan Ayhan.
Kaan Ayhan. Tipten belli Kaan Ayhan bu.
Bence değil ama.
Bence benzemiyor bu arada.
Bence alakası yok.
Al Berke.
Aa vallahi oymuş lan.
Benzemiyorsa yine
Vallahi benzemiyor.
Abi fotoya bakar mısın?
fotoğraf.
Allah rızası için neresi benziyor?
<laughs>
Hafif makyaj var kardeşim fotoğraf çekiminde. Hiç mi?
Önder abi bir tane daha yapalım son benim için.
<chuckles>
Yapalım.
Volkan Babacan.
Aha gelene bak.
Volkan Babacan. Volkan Babacan.
Önder abi bu sayılmaz, bir tane daha yapalım.
Colin Kazım Richard.
Bence de Kazım'a daha çok benziyor lan.
Colin Kazım Richard.
Volkan Babacan abi bu.
Volkan Babacan abi fotoğrafta.
Kazım yok ki.
Ben bütün şey buraya baktım ne çete. Ya Suarez hile ha.
Ya belki bir zevkimiz var. Aha.
Türkmüş.
Türk.
Oğlum harbi Sercan Yıldırım.
Sercan Yıldırım.
Allah çarpsın Sercan Yıldırım.
Sercan Yıldırım mı? Yok Poyraz'ım.
Bence bu bir ayı stoper. Türk ayı stoper. Kim bu olabilir?
Aa ben bir isim gördüm çete bakmış bulundum söyleyemem o yüzden.
Ya.
Mehmet o zaten bakıp söyledi onu.
Safuri.
Roni.
Allah oğlum yemin ederim nasıl bakabilirim ya?
Hayır.
Yemin ederim bakmadım bak. Allah çarpsın bakmadım.
Şu
Yemin ederim.
Kimi diyorsun Memo?
İsraillilerden diğerinin ismi neydi?
Önder abi Türk adam Türk ya.
Abi adam Türk.
Aa pardon.
JS geldi.
Adam Türk abi.
JS geldi.
Adam boykot ediyor İsrail'i, sen hala İsrail diyorsun.
Pardon.
Safuri diyecektin değil mi Önder abi?
Friki katan hangisiydi onu diyecektim ya, sakallı olan.
Şey ne sabası lan chatte gördüm diye. Safuri işte.
Safuri. Safuri o çıkma.
Remzi Safuri YS geldi yerine.
Yalçın ben dedim ki hayvan hayvan bir Türk stoper dedim. Berke dedi ki chatten bakıyor.
Kim?
Bilmiyorum isim söylemedim yani.
Abdülkerim Bardakçı yazalım.
Aa harbi lan harbi
Lan o değil bu arada ya.
Abdülkerim'e benzemiyor oğlum.
O değil
harbi o lan.
Anadolu yazalım bir tane.
o değil.
Ama az önce Galatasaray çıktı, bence o değil.
Önder abi chatten gördüm bir ismi söyleyeyim mi?
Berke baktı zaten ya. O.
Chatten bir isim gördüm.
Yunus Emre Gedik. Ay çift pardon. Yazayım mı? Türk stoper.
Önder abi hayvan gibi sakalı var. O çocuk temiz yüzlü sarışın bir adam.
Evet hayvan gibi abi bu adam.
Önder abi chatten gördüm söylüyorum.
Şöyle.
Delikanlılığı bozuyorum.
Ya söyleme bulalım. Söyleyelim, söyleme bulalım.
Tamam hadi söylemiyorum.
Kesin o mu Bekir Roni?
Hayır bilmiyorum oğlum nereden bileyim.
Gördüğüm en
Benziyor.
Harbi kocaman.
Sercan Yıldırım fotoğrafı bu arada.
Bir tane sakallı
Oğlum çok benziyor o ya.
Abdülkerim bu abi. Abi Abdülkerim bu ya.
O ya o ya.
Türk stoper söyleyin ya.
Söyledim ya az
Abdülkerim dedi.
Stoper değil Önder abi.
önce.
Berke söyledi zaten.
Önder abi birazcık bek düşünsene bek.
Berke baktı ya.
Hüseyin'e.
Söylüyorum ben.
Roni ben senin tahmin ettiğini galiba anlıyorum. Onda benzemiyor.
Bek mi?
Benziyor.
Belki.
Önder abi bir aşağı in bakayım.
Onur Bulut mu? Ama
Hayır.
Değil lan.
Oğlum sakalı var bu adamın ya.
29'dan büyük değil o. 29.
Uğur Çiftçi.
29'dan büyük değil.
Evet.
Aha aya bildi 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 tamam bildi.
29'dan büyük 35. Evet abi
Ben
Evet Uğur
evet o.
şey Umut Meraş
Çiftçi.
Net o.
diyorsun sandım.
Net o.
Bildi Allah kahretsin.
Hayır abi Uğur Çiftçi ya.
Bravo, bravo takım.
Bravo chat.
Süperiz. Teşekkür ederiz YouTube. İyi ki varsınız. Bu videoya like atmayı sakın unutmayın. Yalçın Rohde'nin de dileğini yerine getirmiş olduk. Diyelim son bir tane yok.
Aynen öyle.
Hayır. Sevgili arkadaşlar artık veda vaktinin geldiği anlaşılıyor.